Selam arkadaşlarım. Ben bugün değişik bir yemek yapacağım. <laughs> Aslında değişik de değil, hepinizin bildiği bir yemek. Havucumu, patatesimi, soğanımı, domatesimi soydum, yıkadım. Şimdi onları doğrayacağım. Önce soğanlardan başlayacağım. iki adet soğan. Soğan da elimde dağılıyor doğrarken. Hiç olmadı bu telefon. Ah be canım benim. Soğanımı doğradım, havuçlarımı doğruyorum.
<laughs> Bıçağa takıldı. Havuçlar üç tane ama minicik minicik. Şöyle yapayım bari. Ses yapıyor. Tık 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 tık. Bravo bana. Şimdi de domateslerimi doğrayayım. Şöyle tepelerini çıkarayım. Kabuklarını soyduğum için dağılıyor domates elimde. Sizler ne pişireceksiniz arkadaşlar? Ne yemek yapacaksınız? Çok güzel bir pasta tarifi öğrendim. Çok basit. Kedi dilinden onu yapacağım. Domateslerimi de hallettim. Şimdi patateslerimi minik minik doğrayacağım. Şu şekilde. Patatesler kocaman kocamandı. Yarısından fazlası çöpe gitti arkadaşlar. Çürük çıktı. Dışına aldandım. İçi kötüymüş. Of. Parmak gitti. Aman Allah'ım. Ay. Olacak iş değil.
Parmağım kesik de olsa doğradım malzemelerimi. Domatesim, patatesim, soğanım, havucum. Parmağım gerçekten çok kanadı. Alçak bıçak. Ah o bıçak ne alçak. Ne alçak bu bıçak. Çok fena kesti elimi. Evde yara bandı da bulamadım. Yani sürekli peçeteye sarıyorum. Resmen parça koptu yani. Arkadaşlar. Bezelyem. Bezelyem. Of, parmağım fena arkadaşlar. Ben nasıl yapacağım bu yemeği, bakar mısınız ya? Kusura bakmayın sürekli gösteriyorum ama peçete, kaç tane peçete değiştirdim. Parmağım kanasa da mecbur yapacağım yemeği. Soğanımı koydum, yağımı koydum. Şöyle göstereyim. Soğanlar çok istediğim gibi küçük olmamış ama pişince şey olur o, kendine gelir. Şunları da göstereyim. Köftelerim. Bunları da kullanacağım. İnşallah güzel bir yemek çıkacak ortaya arkadaşlar. Köftelerimi e, kızarttım. Buzdolabına koymuştum. Yapışma bıçağı. Şey, bıçağı demişim. Kaşığa yapışma. Ay ay kan kaybından gideceğim arkadaşlar. Ne tuhaf. Bu havayla ilgili e, son attığım videodan sonra e, çok mesajlar aldım WhatsApp'tan. İşte herkesin dediği şey, yok neden barıştın, yok niye böyle oldu. Güvenmediğim bir insanla tekrardan barışıp da hani işler niye bu duruma geldi? Sana barışma demedik mi? Sana çok kızdık. Hani bunu defalarca anlatmama rağmen canlı yayınlarımda anlattım, videolarımda anlattım. Ama hala ısrarla anlamamakta direniyorlar. E, dünkü günüm gerçekten çok sinir bozucu geçti. Hani söylüyorum, anlatıyorum. Yok gene kendi bildiğini, yani gene artık WhatsApp'tan mesaj olsun diye mi yazıyor ya da yazacak bir şey bulamıyor da mı aynı şeyi yazıyorlar, ben anlamadım. Ee, üç kişi var, onlar kendilerini biliyorlar. Hele bir tanesi canı isterse gelir yorum yazar. Canı istemezse yazmaz, nasıl diyeyim yani ayda en fazla iki kere bana yorum yazmıştır. O da birkaç tane. Hani geçmiş dün bana e, hesap soruyor resmen.
Nihal diye birisi. Bir şey demiyorum yani. Ondan sonra canlı yayın e, istediler benden. Havayla ilgili konuşmak için. Zaten ben yeteri kadar konuştuğumu düşünüyorum hava hakkında. Hani söyleyeceklerimin hepsini söyledim. Tekrar tekrar aynı mevzuları konuşmak istemiyorum. Yani bunu tekrardan konuşmak havaya prim verir. Çünkü benim üzerimden video ve canlı yayın yapacak. Para kazanacak. Ben böyle bir şey istiyor muyum? Asla istemiyorum. Canlı yayın yaparsam da video yaparsam da hani havayla ilgili olmayacak yani. Bunu söylemek istiyorum. Karıştırayım ben soğanlarımı. Ah. Havucum da geç piştiği için soğanımın üstüne havuçlarımı e, koyuyorum. Havuçlarımı biraz kavurduktan sonra salçasını, pardon domateslerini koyacağım. En son salçasını koyacağım. Herkesin yemek yapma tarzı başkadır. Biraz havucun soğanla kavrulmasını istiyorum. Sonra domatesini koyacağım. Domatesi de pişirdikten sonra salçasını koyacağım. Sonra bezelyesini koyacağım. Bezelyeler zaten e, çabuk pişiyor. Bezelyeden sonra patatesleri, patateslerden sonra en son köftelerimi koyacağım. Yani sizin de bildiğiniz bir e, yemek türü zaten. Değişiklik olsun dedim. Çoktandır bezelye yapmamıştım. Bezelye, e, daha doğrusu konserve, konserve değil de dondurulmuş bezelye almıştım marketten. Çok da güzel değilmiş. Hatta en iyi markayı aldım ama ı, güzel değilmiş. Yazın hani burada değildim. Bezelye falan e, yapıp da dolaba koyamadım. Yaz boyunca gezmelerdeydim zaten ama e, hiç de güzel değilmiş yani. Şöyle bakın, çok küçük zaten. Normalde bezelyeyi de hani çok sevdiğimiz bir e, sebze de değil. Ama hep aynı yemekleri yapmaktan sıkıldım. Değişiklik olsun dedim. Bakalım çocuklar yiyecek mi? Bunun yanına ne gider arkadaşlar? Pilav mı gider gene? Gene mi pilav yapacağım? <laughs> Pilav bizde çok tüketiliyor. Çok severek yiyorlar. Bulgur pilavını yemiyorlar. Bulgur pilavını e, severim ben. Çok sevmesem de bazen canım ister. Yaparım ama sadece kendim yerim. Çocuklar bir kaşık daha yiyemez. E, eşim de böyle çok isteksiz bir şekilde yer. Pirinç pilavı gidiyor bizde. Bir de şey makarna gidiyor. Makarnayı daha yeni yaptım sayılır. Dört gün oluyor. Galiba pilav yapacağım.
Pilav yaparsam da pilavı sade yapacağım bu sefer. Şehriyesiz. İki bardaktan. Kettle'da suyum kaynıyor. Kaynasın. Şimdi domateslerimi üç adet kabuklarını soydum domatesin. Bunların biraz pişmesi için kapağını kapatacağım. Sonra da salçasını koyacağım arkadaşlar. Bu arada yemek yaparken hazır su da kaynamışken kendime dedim kahve yapayım. Nescafe kaynamış su görünce dayanamıyorum. Kahvemi yaptım, karıştırıyorum. Yanına da şunu çok seviyorum. Acıktığım zaman öğleden sonra iki üç tane bundan yiyorum. Çok seviyorum. Açlığımı bastırıyor. Şimdi kahveyle birlikte afiyetle onu yiyeceğim. Bunu yediğim zaman yani böyle e, yağsız şeyleri yediğim zaman atıştırmalık yemeği daha az yiyorum. Yemeğimin salçasını koydum. Salçayla kavuracağım. Biraz da salçayla birlikte diğer malzemeler pişsin, salçanın kokusu gitsin. E, bezelyesini koyacağım arkadaşlar. Şurayı da yaktım. Ee, büyük tencereyle ne yapıyordum ben galiba şey e, tavuk haşlıyordum. Büyük tencereyi çıkartmıştım. Tencere bayağı bir büyüktü. Buraya <laughs> gelmiş, burayı yakmış. Bakın kir değil yani kesinlikle. Şimdi bazı arkadaşlar der kir falan der de pis der de. O yüzden söyleyeyim dedim. Bir de arkadaşlar şunu dile getirmek istiyorum. Ben neden e, yaptığım her şey için bazı arkadaşlara hesap vermek zorundayım? E, en son videonun altına Ümran annem çok fazla yorum yazdığı için yorum cezası yemiş. Ondan sonra tüm yorumları silinmiş. Ben ilk başta gördüm e, Ümran annemin yazdığını. Ondan sonra baktım Ümran annemin mesajları yok. E, o da beni aradı. Yorumlarım dedi gözükmüyor dedi. Dedim ceza mı yedin acaba? Sonra birkaç arkadaş daha söyledi yorumlarımız gözükmüyor diye. Hani neden bundan bir anlam çıkarıyorsunuz? Yani her şeyden bir şeylik çıkartıyorsunuz ya. Bezelyelerimi koydum arkadaşlar.
Ee, sıcak suyunu koyacağım şimdi, kaynamış suyu koyduktan yani bir beş dakika sonra patateslerimi koyacağım. Siz de öyle yaparsınız zannedersem. Suyunu koydum şimdi, e, kaynamasını bekliyorum. Kapağını da kapatayım. Kaynamaya başlıyor kenarlardan. Ay biraz oturayım. Yemek olana kadar. Tezgahımın üstü dağınık gözüküyor. Ama o şeyleri yıkadım ben, boşalan kapları. Kurusun kaldıracağım, toparlayacağım. Yani böyle dağınık bırakmayacağım. Yemek işi hallolsun. Öyle yani arkadaşlar. Ne kadar uzun zaman geçti. Hala parmağım felaket şekilde kanıyor. Bu nasıl bir şeydir anlamadım. Patateslerimi koydum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oldu bir tencere yemek. Kaynıyor fokur fokur. Köftelerimi atacağım içine. Şimdi tabakla komple atmış olsam sıçrayacak, ocak batacak. Şöyle. Hop. Bakın duvara bile sıçradı yani elimle attığım halde, görüyor musunuz? Çok üzücü bir durum benim için. Köfteler biraz daha fazla mı olsaydı acaba? Az mı oldu sizce? Yani bir on dakika daha piştiği zaman yemeğim hazır. Kaynasın, kapağını kapatacağım. İnşallah taşırmam. Az önce e, altını açık bıraktım ya kaynasın diye. Yani patateslerini koyduğumda taştı, ocak <laughs> tamamen kirlendi. Kamerayı durdurdum, ocağı temizledim. Pis şekilde göstermedim yani size. Hadi kayna. Köfteler soğuktu tabii. Bence çok güzel görünüyor. Koca bir tencere yemek oldu vallahi. Suyu da normal kaynayınca biraz daha azalacak suyu. Evet, kaynıyor yemeğim.
Biraz altına kısabilirim. Kapağını kapatayım. Bakayım altına. Ezanımız da okunuyor aziz Allah. <laughs> Yani beş dakika değil de yedi dakika daha kaynasa yemeğim pişecek. Zaten köftelerim kızarmış, pişmiş.